Ümre için bir ay önce Ankara'ya gittik. Diyanet İşleri Başkanlığı'na gideceğiz. Bizim Hamza Hoca'yı tanıyorsunuz değil mi? Hamza Hoca'nın Sürmene'den tanıdığı bir subay var Ankara'da. Hamza Hoca dedi ki, o beni dedi Allah'a saldı dedi. Subay, Müslüman bir subay, astsubay. Allah'a saldı dedi bizi dedi, bana dedi. Ankara'ya geldim mi hocam bana telefon et de Esenboğa'dan ben alayım sizi. Hocam dedi Allah'a saldı. Dedim Allah'a saldı söyle. Saldı etti. Geldi adam subay. Aldı bizi taksisine. Niçin anlatıyorum onu size? Kafanızı çalıştırın bakın. O subayla giderken subay nişanlı evlenecek. Ben onun yanına oturdum. Arkadaşlarımız da arka tarafta oturdular. Bana soru sormaya başladı. Hocam dedi, evleneceğim dedi, bana dua et dedi. Hayırlı evlat dedi, Allah bana versin dedi. Hocam dedi, benim dedi çocuğum olursa dedi, ben dedi onları nasıl yetiştireyim dedi. Daha fol yok, derle yumurta yok ya. Yok. Yok. Sen çocuğun için düşünmüyorsun onu. Bak ne diyor. O subay var ya işte. O var idi Osmanlı ordularını kazanan. İslam ordularını kazanan onlar idi. Ya vallahi şaşırdım. Nasihat ettim ona. Daha evlenmemiş. Evlenecek. Çocuğu olursa hocam nasıl yetiştireyim onu diyor. Allah'ım diyorum. Öyle dualar ettim ona ki aklıma gelir ederim oraya. Allah onu muvaffak et. Hayırlı evlat ver ona hepimize. Ama cemaat-i Müslümin ya Allah aşkına sizin bizim de hiç din için bile çalışmamız gerekmez mi cemaat? Hep başkası mı pişirecek yemekleri koyacak önümüze? He? Dinimiz için bir tokat yemedik. Var mı yiyeniniz? Dinimiz için bir azamız kesildi mi? Var mı? Hapishaneye girdiniz mi? Arkadaşlar böyle olur mu ama? Böyle böyle cennete girilir mi? Şimdi öyle oturuyorsun beyefendi beyefendi. Akşam gidiyorsun çocuğunuza ekmekleri alıyorsunuz. Biraz da meyve alayım şu ne güzel. Eve gidiyorsun harap. Harabane. Evler hep böyle. Nerede buluyorsun çocuğunu? Bir aldın bir telefon. Onunla uyuyor, onunla yatay, onunla kakay. Bu ev, bu çocuklara ana sevgisi olmaz.
Aklınızı başına alın. Gide git iş daha uçuruma gidiyor vallahi. Yemin ediyorum size. Böyle çocuklara ana sevgisi, baba sevgisi, din sevgisi, Kur'an sevgisi, alim, hoca sevgisi, Allah peygamber sevgisi olmaz. Dedi bana birisi ki hocam, çocuğumu doğdum dedi. Yattım aşağı ben dedi. Cemaatten. 2 saat sonra kalktım dedi. O yatmamış dedi. Elinde telefon, neler seyrediyorsa. Cemaat-i Müslüman Allah rızası için kendimize gelelim. Evlatlar nasıl yetişecek ona dikkat edelim. Oradan sonra veriyor ona da bir kız. Şimdi zaten kız verme işleri ananın babanın yetkisi yok. Var mı cemaat? Hiç yok. Tamamen o ana baba yetkisi sıfırlandı. Niye sıfırlandı? Deyin bana niye sıfırlandı? İslam'dan uzaklaştık da onun için. Arkadaşlar hiçbir şey düşünmeyecek miyiz biz? Biz böyle sanki dersin tamam Mevla yarattı bizi. Bakın nasıl hareketimiz biliyor musunuz? Gençliğin ihtiyarlığı. Mevla yarattı bizi sanki hiçbir şey demiyor bize. Ne yaparsanız yapın kendinizesiniz. Geldiğiniz zaman da huzuruma doğru cennete kucu aynı sanki dersin böyle bir haber gelmiş bu kullarına Allah'a. Haşa. Cemaat kendimize gelelim. Allah için kendimize gelelim.